Tekbir! Tekbir! Bile bile inşallah bugün tekbirlerimizi getireceğiz. Evet, saatimiz on olmak üzere tekbirlerimizi getirdikten sonra duamızla programımızı sonlandıracağız inşallah.
Ordular Aksa'ya! Ordular Aksa'ya! Ordular Aksa'ya! Ordular Aksa'ya! Ordular Aksa'ya! Ordular Aksa'ya! Ordular Aksa'ya!
Ve onun uğruna yapacağımız duaları ve tekbirleri Gazze'deki mücahit kardeşlerimizin zaferine ve oradaki Siyonist vahşetin bir an önce son bulmasına vesile kılsın inşallah. Evet, evet biliyoruz bir buçuk yıldır tarihin belki de hiçbir şekilde tanık olmadığı bir vahşetle Siyonistler kardeşlerimizi orada katlediyorlar. Gün gün bizden parça parça kardeşlerimizi öldürüyorlar. Ama bizler buradan şunu söylüyoruz. Bizler bu duruma kesinlikle alışmayacağız. Kardeşlerimiz orada öldürülürken, orada vahşi zulümler yapılırken bizler burada yerimizde durmayacağız. Bizler kardeşlerimizin yerine elimizden ne geliyorsa fazlasını yapmaya çalışacağız. Bizler Selahaddinleri yetiştirmeye başlayacağız. Evet, o kutlu fethin geleceğine hiçbir şüphe olmadan inanarak Selahaddinlerimizi yetiştireceğiz. Çocuklarımızı Kudüs aşkıyla yetiştireceğiz. Öğrencilerimizi, kardeşlerimizi, çocuklarımızı Kudüs sevdasıyla yetiştireceğiz. Bir gün oranın elbette fetholunacağını ve o fetihte belki bir asker, belki bir komutan olmak adına her birimiz bir gayret içerisinde olacağız. Ve buradaki bacılarımız, babalarımız, annelerimiz çocuklarına bunları aşılayacaklar gün be gün. Bizler yerimizde durmayacağız dedik. Boykotumuzla, dualarımızla, yardımlarımızla ve bu zulmü herkese duyurmak adına elimizden ne geliyorsa bugün burada yapmaya çalışacağız. Onlar bizim gözlerimizin içine baka baka yaptıkları reklamlarla bizimle alay ede ede mallarını bizlere satmaya çalışırken bizler hiçbir şey yokmuş gibi sessiz bir şekilde yerimizde elbette durmayacağız. Müslümanlar olarak elimizden gelen dedik ya, duaysa her vakit yapacağımız duayla, boykotsa evimize hiçbir şekilde mallarını almamakla, duyurmaksa, insan yetiştirmekse, Bir toplumu yetiştirmekse elimizden gelen bütün gayretle halkımızı, çevremizi, çocuklarımızı bu gayret adına inşallah yetiştirmeye çalışacağız. Bugün
Gazze'ye Mehmetçik, Gazze'ye Mehmetçik, Gazze'ye Mehmetçik, Gazze'ye Mehmetçik, Gazze'ye Mehmetçik.
Evet, evet. Bugün buraya toplanmamızın gayesi, evet, evet, en büyüğünün Amerika değil. Tekbir! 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 Tekbir!
Camide şey
Biraz sessiz olalım. Caminin sesini bir dinleyelim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve etba'ihi ve ali beytihi ecma'in. La ilahe illallahul azimul halim. La ilahe illallahu rabbul arşul azim.